Merhaba arkadaşlar, Tacirler Yatırım'dan Levent Kerik ben. Bugün 12 Aralık 2024 Perşembe günü tekrar sizlerle birlikteyiz. Küresel piyasalara ilişkin de çok kısa bir değerlendirme yapalım isterseniz. Bu hafta bildiğiniz gibi küresel piyasalar açısından merkez bankalarının faiz kararları ile ilgili bir gün, bir hafta bu anlamda bir önem taşıyor. Çünkü bugün ECB'nin, Avrupa Merkez Bankası'nın saat 16:15 itibariyle faiz kararı açıklanacak. 16.45'te de Lagarde'ın basın karşısında bir toplantı yapması planlanıyor. Buradaki gelişmeleri izleyeceğiz. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimine ilişkin tahminlerde ise %90-95'ler ihtimalle Merkez Bankası'nın 25 baz puanlık bir faiz indirimi yaparak politika faizini 3 civarına, 3'e daha doğrusu çekmesi bekleniyor. Bunu hep beraber bugün izleyip göreceğiz. Daha önce saat 11 veya 11.30'da İsviçre Merkez Bankası'nın da bir faiz kararı olacak. Bunu beraber izleyeceğiz. Önümüzdeki hafta çarşamba günü Fed'in faiz kararını takip etmiş olacağız. Dolayısıyla piyasa bu aralar bunlara ilişkin bazı fiyatlamalar yapıyor ve muhtemel bir takım oynaklıklar olma ihtimali de gayet yüksek görünüyor. Daha başka önemli gelişmelerden bir tanesi de dün itibariyle Amerika'da gelen aslında enflasyon verileri oldu. TÜFE verileri Amerika'da beklenen ölçüde geldi. Dolayısıyla manşet TÜFE verisi 2,7, çekirdek TÜFE'de 3,3 civarında piyasa beklentisi paralelinde geldi. Bu finansal piyasalarda olumlu fiyatlamalara neden oldu. Özellikle Amerikan borsalarında Nasdaq ön planda olmak üzere ciddi yükselişler gördük. Amerikan tahvil faizlerinde de çok ölçülü küçük bir yükselişe sebep oldu. Fakat Amerikan borsalarına baktığımız zaman Nasdaq'ın tekrar tarihi zirveler seviyesine çıktığını, Dow Jones'ta bir miktar düşüş olduğunu ve S&P 500'de de Nasdaq kadar ciddi bir yükseliş olmadığını, hafif bir gevşeme olduğunu görüyoruz. Bunu grafikler üzerinde de isterseniz inceleriz. Genel durum bu paralelde görünüyor. Şimdi buradan durumu açacak olursak Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimine neredeyse kesin gözüyle bakıyor demiştim piyasa. Sebebi halen Avrupa'da biliyorsunuz durgunluğun devam ediyor olması ve devam edeceğini de bekleniyor olması esasında. Son zamanlara baktığımızda Avrupa tarafında özellikle Fransa ve Almanya'da siyasi bazı istikrarsızlıklar da var. Bunlar da esasında risk faktörünü bir miktar arttıran gelişmeler gibi görünüyor Avrupa tarafında.
Efendim Amerika tarafında tabii geçtiğimiz zamanlarda önemli olarak başkanlık seçimi oldu. Trump kazandı. Geçen hafta da bunu söylemiştik. Dolayısıyla buna ilişkin bir takım piyasada fiyatlamalar oldu. Şu anda Trump'ın özellikle Çin'le ilgili bu ihraç edilen, ithal edilen mallarla ilgili yapacağı gümrükle ilgili bazı düzenlemeler piyasalar tarafından bekleniyor. Özellikle Çin tarafından bugün de bir açıklama geldi. Bu çiplerle ilgili, yapay zeka çipleriyle ilgili Amerika'nın Çin'in 3. dünya ülkelerinden bu çipleri ithal etmesine ilişkin de bazı tedbirler alacağını beklediklerini söylediler Aralık ayı içinde. Dolayısıyla dünya şu anda yapay zekaya ilişkin esasında çok ciddi bir çekişmenin içinde. Ben yaklaşık bir yıl önce de yapay zekanın artık gündemimizde olduğunu, çok da önemli olacağını söylemiştim. Nitekim dünyadaki gelişmelere baktığımız zaman burada artık hayatımıza girmeye başlamış durumda yapay zeka. Pek çok insan artık yapay zekayı kullanmaya da başladı. Dolayısıyla buralarda yapay zekada kullanılacak çiplerin üretimi, özellikle bunların hafızalarıyla ilgili, bant genişlikleriyle ilgili yaklaşımlar, dolayısıyla dünyada yeni bir küresel rekabetin en önemli etmenlerinden bir tanesi gibi görünüyor. Fantastik bir haber olarak Trump seçimi kazandıktan sonra Elon Musk'ın serveti de efendim 400 milyar doların üzerine çıkmış, 447 milyar dolar olmuş. İlk defa dünyada bir insan 400 milyarın üzerinde bir servete çıkmış oluyor. Neyse, zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış derler. Bunu bu şekilde geçelim. Genel durumlar böyle. OPEC toplantısı yapılmıştı biliyorsunuz. OPEC toplantısında da esasında daha önce alınan kısıtlama kararlarının uzatılmasına karar verildi. Bir taraftan durum böyle. Bir taraftan Suudi Arabistan'ın Asya tarafında sattığı petrolde fiyatı bir miktar düşürdüğünü gördük. Dolayısıyla bu küresel talep açısından bazı sıkıntıların da olduğunu bizzat bize aslında gösteren faktörlerden biri gibi görünüyor. Başka böyle aklıma gelen birkaç şey sanki daha var gibiydi. Böyle bunları yazmadan daha böyle aktüel olarak, direkt olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Bazen de söyleyeceklerim o anda aklıma da gelmeyebiliyor ama konuşma esnasında gelirse tekrar belirteceğim size. Şimdi grafikler üzerine geçeceğim müsaade ederseniz. Tabii şunu da söylemek isterim. Dünkü piyasada beklenen enflasyon rakamlarının gelmesi Amerika'da önümüzdeki hafta yapılacak faizle ilişkin, faiz indirimine ilişkin beklentiyi iyice kuvvetlendirmiş. %90-95'lerin üzerine çıkarmış durumda. Orada da Fed'den de önümüzdeki hafta bir faiz indirimi bekleniyor. Lakin burada tartışılması gereken şey Trump'ın seçilmesi özellikle şu anda dünya finansal piyasalarında bir miktar belirsizliği arttırmış durumda. Çünkü kendisi her an her şeyi yapabilecek bir siyasi bir aktör olduğu için arkadaşlar biraz bunu roller coaster'a da benzetiyorlar.
Müthiş türbülanslardan <laughs> geçme ihtimali de var dünyanın. Tabii bunu hep beraber yaşayarak göreceğiz. Bunu öngörebilmek çok da mümkün değil. Çok öngörülebilir bir başkandan da söz etmiyoruz zira. Jeopolitik gelişmeler açısından duruma bakarsak da daldan dala atlıyor gibi görünüyorum ama Suriye'de olanları zaten takip ediyorsunuz. Suriye'de biliyorsunuz rejim yıkıldı. Şimdi orada yeni bir düzen kuruluyor. Bu düzen esnasında neler olacaktır? Özellikle Rusya-Amerika ilişkileri ne şekilde seyredecektir? Suriye'de meydana gelen bu olay acaba hemen önümüzdeki dönemde Ukrayna-Rusya savaşında da bir gelişme yaşanmasına sebep olacak mıdır? Bunu hep beraber göreceğiz. Bu tip olabilecek gelişmeler de doğal olarak dünya finansal piyasalarını çok ciddi şekilde etkileyecektir, fiyatlayacaktır. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Jeopolitik gerginliklerin ve risklerin de olabildiğince yükseldiği dönemlerden geçmekteyiz bir taraftan. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Jeopolitik açıdan da durum bu. Genel aslında dünyaya ilişkin söylenebilecekler bunlar. Son bir şey parti parti geliyor, kusura bakmayın aklıma. Efendim başka bir gelişme, dikkat ederseniz altın fiyatlarında bir yükselme gördünüz. Bir sıçrama oldu. Grafik üzerinden de bakacağız. Çünkü Çin son 6 aydır altın alımını durdurmuştu. Altın alımına tekrar Çin Merkez Bankası başladığı için altın talebi bir miktar yükselmiş durumda. Dolayısıyla altın piyasasındaki yukarı yönlü hareketlenmenin en önemli sebeplerinden biri bu olarak görünüyor. Bu bilgileri verdikten sonra isterseniz şimdi zamanımızı da daha iyi kullanma adına hemen grafikler üzerinde, majörler üzerinde bazı değerlendirmeler yapalım. Uğur Bey, grafik ekranını alabiliriz. Efendim ekranınızda Euro dolar paritesinin 4 saatlik grafiğini görüyorsunuz. Hızlı geçmeye çalışacağım. 4 saatlik grafik içinde gördüğünüz gibi arkadaşlar esasında bir trend yok. Geçen hafta da söylemiştim, bir düşüş trendinden sonra bir yatay bir piyasada esasında bir volatilite izlemekteyiz. Piyasada bu yönlü bakmakta fayda olacaktır Euro dolar paritesine. Şu görüntünün bana söylediği şey, yükselmeye çalışıyoruz. Şöyle bir ikili dip yaptık. Bir trend kanalını tam oluşturabilmiş değiliz. Çok kabaca bir şeyler söylemek gerekirse şu rahatlıkla tabii ki söylenebilir. Bakın şurada yaptığımız bir tepe var efendim. Oralar 1.0630'lar civarından bir yerden geçiyor. Bu gitse gitse en fazla yukarıda şimdilik sınırın 0.650'ler civarında bir yer oldu. Aşağı yukarı belli oluyor. Bu yatay bir piyasa. Üst taraf hani maksimum perdede 0.50'ler civarında bir yer gibi görünüyor gözüme. Alt tarafa baktığımızda yakın perspektiften bakarsak şu dipten yola çıkmak lazım. Oralarda bir 0.460'lar civarında bir nokta ama piyasada bir miktarda gevşeme efekti de olabilir. O yüzden siz bir 0.440 0.430 civarını da bir aşağı nokta olarak düşünürseniz iyi olur. Yani önümüzdeki günler içinde yakın zamanda Euro dolar paritesinin aşağıda 1.0430, yukarıda da 1.0650 bandı arasında volatilite sergilemesi mümkün gibi görünüyor. Bunu belirtmek istedim. Birazcık da kısa perspektifli baktığımda başka bir görüntü elde edebilir miyiz? Bir de ona bakalım isterseniz. Biraz daha hızlı işlem yapan arkadaşlar için. Saatlik grafiklerde şu anda tempo olarak bir gevşeme yaparken yukarı doğru bir tepki yapmış durumdayız. Bir kanal, trend kanalı yapmaya çalışıyordu. Dışına çıkmış bir piyasa var. 30 dakikaya bakıyorum. 30 dakikada da hafif aşağı yönlü ama yatay bir piyasa var. 30 dakika üzerinden hareket ederseniz bu söyleyeceğim gün içi trade eden arkadaşlar için daha çok geçerlidir. Birkaç gün pozisyon tutacaklar için seslenmiyorum. Gün içi işlem yapanlara seslenmek isterim. Bugün yapacağınız trade'lerde birazcık daha çerçeveyi daraltma adına söylüyorum. Şimdilik yukarıda 1.05.35, 1.05.40 gibi bir nokta bir direnç gösterme potansiyeli taşıyabilir. Buraya dikkat edin. Burası geçilmeden yukarıya ivme artmayabilir. Aşağı yönlü gevşemelerde ise piyasa şu gördüğü tabanları 0.480'ler, hatta şimdi geldiğinde 0.470, 0.450 gibi bir noktayı da görebilir gibi görünüyor. 15 dakikalarda hızlıca bakıyorum. Karmaşık seyirler var. Volatilite bazlı hareketler var. Şu anlamda da bir bakarsam günün temposuna bakma anlamında efendim Euro dolar paritesinde aslında gördüğümüz şey Amerikan dolar endeksinin bir miktar değerlenmesiydi. <coughs> Bu DXY endeksinin değerlenmesinden dolayı Euro dolar paritesinde bakın şöyle bir düşüş şu anda efekti yaratıyor. Orada bak 0.530'lardan dönmüş bir piyasa var. Tekrar gün içi işlem yapan arkadaşlar için söylüyorum. Yaklaşık buralar şey gibi görünüyor. 0.5 hatta 40'lar civarı. Aşağı doğru geldiğimizde ise ortalamaların bakın yaklaşık olarak yapıldığı yer gün içi itibariyle 1.05'lerin hemen civarından şu bölgeden geçiyor. Son saatlerdeki ortalamalar. Gün içi ortalama noktası da 1.0505 gibi bir yer. Dolayısıyla yani ortalamalara doğru fiyatın yaklaşması gayet normal olacaktır. Fazla durduk herhalde euro dolar üzerinde. Şimdi hemen buradan petrole ilişkin birkaç şey söyleyelim. 4 saatlik petrol grafiğini açtım. Brent petrolün 4 saatlik grafiğini görüyorsunuz. Spot petrol fiyatı arkadaşlar bu. Burada da bir dalgalanma görüyorsunuz. Dolayısıyla daily grafiğe bakmak birazcık daha sanki mantıklı olacak. Daily grafikte bakın genel olarak resmi daha açık bir şekilde görmektesiniz. Biz esasında bakın günlerdir şu bölgeyi görüyorsanız eğer arkadaşlar, şurada aslında petrol yatay bir seyir izlemekte. Dolayısıyla hani günlerdir çok bir yere gittiğimizde yok. Bir ölçüm yapmak gerekirse zaten fosforlu yeşille ısrarla geçen haftalarda çizdiğimiz bir nokta var. 70-80 gibi bir yer.
Buraya bir dikkat edin yukarıda demiştim ben size arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Yukarıya doğru çıkarsak da bakın şurada bir fosforlu mavi ile geçen hafta hatırlayacaksınız bir de 73-70 çizmiştim. Yani üst tarafın burası, alt tarafın burası olacağını düşünün. Bu dalgalanmalara dikkat edin dedim. Eğer bu tavsiyeyi dinlediyseniz bu şeyde kazançlı çıkmış olmanız gerekir bu trade'de. Çünkü önümüzdeki haftadan beri olan budur. Bakın. Şurada meydana gelen hadise budur. Şu anda biz 73-70 civarına doğru tekrar bir hareketlenme modundayız gördüğüm kadarıyla ama piyasa genel anlamda yatay. Tempo açısından duruma bakacak olursak 4 saatlik grafik üzerinden volatilite devam ediyor. Dediğim gibi 30 dakikalığa bakalım. Biraz daha gün içi tempoyu anlama adına. 30 dakikalığa baktığımda yukarı yönlü sanki bir kanal oluşturmaya çalışan bir piyasa var. Dolayısıyla gün içi işlem yapan arkadaşlar için aşağı doğru gelişlerde 72-70, 72-80 gibi şu bölge arkadaşlar alım yönünde bir destek seviyesi olarak çalışma potansiyeli taşıyabilecek bir yerdir. Buraya dikkat etmenizi öneririm sizden. Yukarıya gittiğimizde ise 73-70, 73-70, 73-80 gibi bir noktanın üzerinde kalabildiğimiz takdirde yukarı yönlü hareketin devamı beklenebilir. Kalamadığımız takdirde piyasanın şuralara kadar gevşeme ihtimali olduğunu aklınızdan çıkarmayın derim. Dolayısıyla hafif pozitif yönde, yukarı yönlü eğimli petrolde ben bir hareket görüyorum. Şöyle baktığım zaman ortalamalarda birbirini evet, kesmiş, yukarı yönlü tempo açısından gitmeye çalışan bir piyasa var. Dolayısıyla burada beklenebilecek böyle sert bir takım hareketlerde bile, gün içi bahsediyorum bunu yalnız. Özellikle dikkatinizi çekerim. Aşağı yönlü bir kar realizasyonu olursa eğer piyasada, bakın piyasanın düşme marjının geçtiği yeri 72 50-60 gibi şu kırmızıyla çizdiğim şu nokta olduğu kanısındayım arkadaşlar. Bu ortalamaya kadar bir düzeltme yapıp tekrar fiyat dengelenebilir. Buna dikkat etmenizi öneririm. Genel tempoda yukarı yönlü gidiyor gibi görünüyoruz. Petrolle ilgili durum da budur. Nasdaq'la ilgili durum nedir? Daha önemlisi aslında bence ona bakalım. Nasdaq'ta çünkü gerçekten enteresan hareketler oldu. Bakın 4 saatlik grafiği getireyim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayın. Nasdaq'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet eğimi gayet dik olan bir yükseliş trendi içinde devam ediyoruz. Burada hemen bir ara bilgi vermek isterim. Hani bu çıkışlara ilişkin falan. Hani şimdi Nasdaq çok mu yüksek, pahalı mı, ucuz mu, nedir? Hep habire tarihi zirveleri zorluyor. Bu görüntüde baktığımızda aklınız karışıyor olabilir. Yıllar önce bir dotcom şeyi vardı, balonu vardı dünyada. O zaman bu internetin falan yeni başladığı zamanlarda, web sitelerinin yeni tasarlandığı zamanları hatırlıyorum.
Velhasıl zaten o furyadan daha sonra bu sosyal medyanın devleri Facebook'lar falan çıktılar biliyorsunuz. Ve dünyayı oldukça drive ettiler bütün şirketler anlamında. Şimdi bunun ötesinde yeni bir çağın başlangıcında gibi görünüyoruz. O da yapay zeka. Özellikle sürekli altını çizmeye çalıştığım şey bu. Şimdi Nasdaq'taki yükselişe bakıp bir de Dow Jones'a baktığınızda aklınız karışmasın. Çünkü Nasdaq teknoloji ve bilişim şirketlerinin olduğu bir yer. Ve buradaki aslında arkadaşlar yükselişin %60'ından fazlasını bilişim ve teknolojiyle ilgili 10 tane şirketin yaptığını görüyorsunuz. Aslında bu 10 şirket arasında bir 3 tane var ki bu neredeyse buradaki payın %10'ar pazar payıyla %30'undan fazlasını kaplıyor. Onlar da efendim tahmin edebileceğiniz gibi Apple, Microsoft ve Nvidia. Dolayısıyla şu anda bilişim ve teknoloji şirketleri ve yapay zekaya yatırım yapan şirketler özellikle Amerikan borsalarındaki bu yükselişin ana motorunu oluşturuyorlar. Fakat bu nereye kadar gider? Bunu ölçümlemek pek kolay değil. FK'lar açısından duruma bakarsak eğer, Nasdaq'ın genel FK'lar açısından duruma bakarsak şu anda çok iyi hesaplamadım ama son hani okuduğum bazı şeylerden hani yanılıyor olabilirim birkaç puan ama Nasdaq FK'sının %36'lar civarında olduğunu sanıyorum. %27'ler civarında FK oranları falan orada normal kabul edilir. %20'nin üzerindeyiz. Fakat dotcom zamanında ben Nasdaq'ta FK oranları neredeyse 70'lere çıktığı zamanları bile bilirim. O yüzden bu bir balon mudur? Yoksa piyasanın hala yükseliş yönünde gidecek bir yeri var mıdır? Tartışmaya açık bir konudur. Dolayısıyla biz teknik anlamda piyasaya bakmaktan vazgeçmememiz gerekir. Rakamlar açısından. Bunu özellikle söylemek isterim ve şimdi burada bir update yapmakta durumundayım. Bakın bu 4 saatlik grafikte bir yükselişe ilişkin şu beyazla ilişkin bir şey yapmıştık. Piyasa sürekli yeni rekorlar kırıldığı için bakın bu çizgiyi alıp sizlerle beraber hep beraber bakın buraya koyuyorum. Şimdi yani dolayısıyla burada geri çekilmelerdeki durum da ister istemez değişti. Bakın şu çizgi de aslında bir nevi eğitim gibi oluyor, iyi de oluyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz çizgi artık önemini yitirdiği için siliyorum gördüğünüz gibi. Şimdi büyük resme baktığım zaman şu fiboları kullanmak gerekir ve dolayısıyla tabii şu rakamları da artık dikkate almayın. Geçen hafta çizdiğim şeyler. Ana bir realizasyondaki ana destek noktasının Nasdaq için arkadaşlar şu anda, yalnız bu bahsettiğimiz Nasdaq spot fiyatıdır. Karıştırmayın. 20.725 civarında 23,6 Fibo'nun geçtiğini, buranın dolayısıyla birinci bir ana destek noktası olduğunu, şu noktanın ise ikinci ve daha kuvvetli bir destek noktası olduğunu unutmayın. Burası da bakın herhalde ekranda okuyabiliyorsunuz, 20.060-20.050 civarında bir yer efendim. Tamam Levent Bey, bunu böyle çok güzel söylüyorsunuz. Biraz daha kısa bir perspektiften duruma bakalım derseniz de hemen bakın şöyle bir çalışma yapabilirim. Bunu kırmızı yaparsam da biraz garip olur. O yüzden hemen rengini düzeltelim. Buna da daha görünür bir renk olması açısından ne diyelim arkadaşlar? Efendime söyleyeyim. Hadi mavi diyelim ve çizelim. Şimdi bakın. Kendisini de mavi yapalım tabii. İşler karışmasın. Bunu da yaptım. Evet. Kabaca çiziyorum çünkü ince hesap yapmadan çizimi yaptığımda bakın. Şu anda gördüğünüz gibi şu tabandan daha kısa perspektifli yükseliş trendini göz önüne aldığımda Nasdaq eğer geri çekilirse bakın ilk destek noktasının birazcık daha hızlı işlem yapan arkadaşlar için söylüyorum. 20.450 civarında bir yerden geçtiğini 23.6 Fibo'nu bakın görüyorsunuz. 21.450 civarından 440-450 civarında ilk destek noktası var teknik olarak piyasanın. İkinci destek noktası ise şu anda piyasada 21.230 civarında bir yer arkadaşlar. 38,2 Fibo seviyesi burası da. Bu iki noktayı baz alarak, dikkate alarak hareket etmenizde fayda var. Yükseliş trendindeyiz. Zaten şekilde de bunu görüyorsunuz. Şimdi daha kısa perspektiften baktığımızda zaten dün enflasyon verilerinin açıklanmasıyla beraber piyasada ne kadar acayip bir yükseliş olduğunu hep beraber görüyorsunuz. Şunu biraz da ortaya alalım. Bir de altından bahsedip konuyu kapatacağım. Kaç dakika oldu başlayalı? Evet. Şimdi bakın şu ani yükselişi görmektesiniz. Dolayısıyla şu anda Amerikan piyasaları vadeliler açık. Spot piyasalar henüz açık değil. İnlikit bir pozisyonda olduğu için de bir fiyat hareketi yok. Yani onlar mesaiye geldikten sonra spot endeksteki hareketleri ne şekilde evrildiğini hep beraber göreceğiz. Yani şu yükselişi, garip yükselişi size göstermek için bunu açmak istedim. Efendim gelelim altına. Altınla ilgili neler söyleyebiliriz? Hemen ona da bakalım. Altınla ilgili 4 saatlik grafikleri açtığımızda bakın Çin Merkez Bankası'nın <laughs> devreye girmesiyle beraber altın alımında tekrar hareketin şu kanaldan sert bir şekilde yukarı çıktığını ve yükseliş konusunda ivmelendiğini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Daha önce yaptığımız bazı çalışmalar vardı. Şu kırmızıyı baz aldığımızda artık bunun da bir anlamı kalmadı. Şu düşüşe bakmıştık. 61,8 Fibo'yu bile geçmiş durumdaysak teknik analiz anlamından bunu kaldırmanın faydası olduğunu düşünürüm. Çok daha geniş resimden bir yükselişe ilişkin destek bölgelerini bulmak için de bir çalışma yapmıştık. Onu da maviyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu çalışma daha genel bir resmi esasında bize gösterdiği için bakın piyasanın %50 Fibo noktalarına kadar, bunun yakınlarına kadar gevşediğini gösteriyor. Sonra bir çıkış yaptı. Daha sonra şu yatay seviyedeyken 38.2 ve 23.6 Fibo teknik seviyelerin arasında kalan bir piyasa vardı. Şimdi burada anlam yüklememiz gereken şey nedir? Bakın şu bölgedir. Zaten onu bir yana bırakalım. Ben geçtiğimiz haftalarda <laughs> bunu söylemekten hoşlanmıyorum ama söylemek zorundayım. Kahverengiyle bakın buraya 2675 doları çizmiştim. Buraya dikkat edin dedim. Aşağıda da 2590 dolara dikkat edin dedim. Şimdilik alt ve üst sınır noktaları buraları. Bunlardan biri geçilirse yalnız hareketin o yönde hızlanacağını söyledim. Dolayısıyla 2675 doları piyasa sert bir şekilde Çin Merkez Bankası sayesinde, alımlar sayesinde geçti. Gelen işte Amerikan dataları da buna yardımcı olmuş görünüyor. Şu anda piyasa net bir şekilde yükseliş temposunda hareket ediyor. Görüntü budur. 4 saatlik grafikte. Daily grafikte değişen bir şey var mı diye bakıyorum. Daily grafikte bir daha genel bir şey olduğu için genel olarak bakın şu şekilde zirvede esasında altında volatiliteyi gösteriyor. Geçen hafta buna da değinmiştim. Bütün finansal piyasalarda oynaklık arttı. Bu konuda da lütfen dikkat edin. Altında bile 2785 dolardan 2530 dolarları görmemiz yani çok da uzun zamanlar almıyor. Özellikle bunu söylemiştim. Şu anda tekrar genel trend anlamında, tam trend olmasa bile bu genel anlamda arkadaşlar yükseliş trendi bozulmuş değil fakat piyasada oynaklık artmış denilebilir. Birazcık da zaman periyodunu daraltırsak saatlik grafiklerde bakın keskin bir yükseliş modunda olduğunu piyasanın görüyorsunuz. An itibariyle ne konuşulabilir burada? Konuşulabilecek şey şudur. Trade ediyorsanız eğer, gün içinde trade eden bir kişiyseniz aşağı doğru gelmelerde bakın şu nokta aşağı geçilmeden 2690 dolarların piyasa aşağısına inmeden altında net olarak fiyatın düşeceğine ilişkin teknik bir şey söylenemez. Bunu söylemek isterim. Buralara kadar gelip yukarı doğru sekmeler yaşanabilir. Bu konuda dikkatli olmanızı öneririm. 2690 doların aşağısına sarkmadan aşağı yönlü bir atak şimdilik beklemek çok olası gibi görünmüyor. Saatlik grafikten anlamıyla. Periyodik olarak fikrimizi değiştirecek başka şeyler olabilir mi? Onlara bakıyorum. 30 dakikalıkta da piyasayı halen bir trend kanalı yapmış bir şekilde görüyorum. En azından daha kısa kısa bakanlar için 2710, hatta şu tabanın geçilmesi lazım. Orası 2700, ben de zaten 2690'lar demiştim. Dolayısıyla 30 dakikalıkta da şimdilik piyasa yukarı yönlü. Efendim 15 dakikalığa bakıyorum. 15 dakikalıkta da çok resimde bozulan bir şey gördüğüm kadarıyla yok arkadaşlar. Dediğim gibi aşağı doğru düşüşlerde 2675 benim için daha evvelisi için bir dirençti. Bu direnç geçildiğine göre artık aşağı doğru bir hareket olursa bu nokta arkadaşlar artık bir destek noktası olarak çalışacaktır. Altının olası aşağı gelişlerinde bir realizasyon olursa piyasanın 2670 dolarla 2675 dolar arasındaki şu banda kadar geri çekilmesini bekleyebiliriz. O band bölgesi bir destek seviyesi olarak çalışma potansiyeli taşır diyor ve bu haftaki yayınımızın sonuna geliyoruz. Efendim sizlere veda etmeden önce Tacirler Yatırım'ın eğer YouTube sitesine hala içinizde üye olmayan varsa lütfen üye olun. Sizden bunu rica ediyorum. Benim ve arkadaşlarımın yayınlarını beğeniyorsanız beğeni butonunu tıklamayı da lütfen unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta Perşembe günü tekrar sizlerle görüşmek istiyoruz. Haftaya görüşene kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.